Ben bugün de gelemiyorum. Merak etmeyin. Dün bir arkadaşımda kaldım. Bana bakıyor çok sağ olsun.
Oldu mu canım? Rahatladın mı?
Zıpkın, şu kadını serbest bırak. Bak içimde kötü bir his var, bir şey olacak.
Sana dediğimi yap Mercan. Bize bir kanıt bul. Kadın itiraf etmesi lazım olacak bize. O arabanın Nermin'in arabasının olduğuna dair bir kanıt bul bize.
Ali'nin dediğini duydun. Karadan sonra Gülayşe'yi de kaybedersem ölürüm dedi.
Biz kaybetmeye şerbetliyiz be Cano. Kara'ya ölmedik. Gülayşe'ye de ölmeyiz. Cano, gerçeklerin ortaya çıkmak gibi bir inadı var. Bunun olacağını hepimiz biliyorduk. Bak bu kız büyüdü. Artık onu kundakta saklayamayız biz. Ya bu kız Çatal'dan para kaldırdı. Çatal eninde sonunda bulacak bizi. Kötüler mi bizi bulsun? Yoksa biz mi kötüleri bulalım?
Gülayşe her şeyi öğrenecek. Anasının katilinin Ali olduğunu, babasından senelerdir onu sakladığımızı, hepimizden nefret edecek. Kötüler de bizi bulsa, biz de kötüleri bulsak yanacağız. Zıpkın yanacağız.
Madem yanacağız, yakalım da canım. Yakalım.
Hem harcayalım, hem harcanalım diyor ne?
Sokak çocuğuyuz biz.
Huyumuz bu. Haydi.
Duasını eder. Sonra da bol köpüklü Türk kahvesini içer, işe öyle gider. Çok büyük bir dert olmadıkça bu hep böyle. Aman kızım bunu aklından çıkarmayayım mı?
Şirin abla, cahilliğime ver. Hacet namazı ne?
Kız hacet namazını bilmeyen Müslüman olur mu hiç?
Anam olmayınca öğretecek kimse olmadı.
Hay benim çeneme. Kusura kalma kızım. Densizlik ettim.
Hacet namazı insanoğlunun bir derdi, bir dileği olduğunda kılınan namazdır. Duanı edersin. Sonra da hacetini Allah'a deyiverirsin. Abimin de derdi de dileği de belli kızını bulmak.
Ay hanımım, acaba ben de Nizam Bey oğlumu affetsin diye hacet namazı mı kılsam?
Heh. Durduğun kabahat vallahi. Şirin, durduğun kabahat.
Hı.
Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallahül halimül kerim. Sübhane rabbil arşil azim elhamdülillahi rabbil alemin. Es'elüke mücibati rahmetike ve azaime mağfiratike vel ganimete min kulli birrin ve selamete min kulli ismin. La tedali zenben illa gâfertuhu ve la hemmen illa ferraçtehu ve la haceten hiye leke ridan illa kadaytaha ya erhamer rahimin. Ya Rabbim, hacet duamı duy, kaybımı buldur, kızımı bana bağışla, kızım için yaptıklarımı vesile kıl, onu yuvasına kavuştur. Amin.
Kahveni getirdim beyim.
Eline sağlık canım kız. Gel.
Buyur. Buyur beyim. Başka bir isteğin var mı?
Yok. Dünden beri düşünüyorum. Bir insan kafa kağıdı olmadan nasıl yaşar? Hadi iş bulamıyorsunuz. Hastaneye de mi gitmiyorsunuz? Hiç mi hasta olmadınız?
Olmaz mıyız beyim? Olduk elbet. Allah bir yerden alıp bir yerden veriyor demek ki. Çok şükür dermansız derde düşmedik.
İnşallah hiç düşmezsiniz. Ben evlat acısına düştüm. Derman da yok.
Yok beyim. Biz o dermansız derde düşmeyiz. Ne evlenebiliyoruz, ne hastaneye yatıp çocuk doğurabiliyoruz.
Hiç evlat sahibi olmamak mı daha zor? Olup da kaybetmek mi daha zor?
Bana sorsak evlat sahibi olmamak derim. Sana sorsak evladını kaybetmek dersin. Herkes kendi cehennemini bilir. Peki ben sana bir soru sorayım beyim. Hiç bir daha evlenip çocuk sahibi olmayı düşünmedin mi?
Gönül öyle yol geçen hanı değil, dergahtır kızım. Paldır küldür girilip çıkılmaz, günahtır.
O arabanın Nermin'e ait olduğuna dair bir kanıt bul bize.
Ben rahmetli eşini çok merak ettim de. Eski resimler duruyor mu beyim, müsaade etsen baksam?
Bak, Sen bak, ben bakamıyorum. İşe gidem ben.
Ay bittim vallahi bittim. Ay Hüma. Cano'ya söyle de bana kahveyle Churchill yapsın kızım hadi. Ay.
Cano, annem kahveyle Churchill istiyor. Resimlere mi bakıyordun?
Nizam Bey verdi de. Bu fotoğraftaki araba kimin? Çok güzelmiş.
Nermin ablanın arabası o. Çocukken beni hep onunla gezdirirdi. Klostrofobi mi tuttu yine? Ha? Duvarlar mı bastı? Bir çık hava al istersen.
Ben bugün erken çıksam.
Çık çık tabii. Biz bırakırdık.
Ha canım.
Zıpkın. Araba Nermin'inmiş. Haklıymışım. Bebeği çöpe atan o.
Kanıtımızı da bulduk o zaman.